Evet, şimdi değişkenlerin ekrana yazdırılması konusuna geldik. Burasını iptal ediyorum. Yeni bir yeni bir dosya sıfır beş değişkenlerin ekrana yazdırılması. Şimdi bunu genelde indik ama biraz daha detay olarak geleceğim. Buraya başlık olarak değişkenlerin ekrana yazdırılması diyorum. Şimdi dolar değer diyorum. Dolar değer eşittir merhaba P H P öğreniyorum. Şimdi bakın, bu bir değer, bu bir değişken ya da değer diyelim. Şimdi echo dediğim zaman tek tırnaklar kullanırsam ve dolar değer yazıp iki bin on dört dersem karşımıza ne gelecek bir bakalım. Şimdi buradan sayfamızı yenileyelim. beşinci numarayı açalım. Değerini kapatalım. beş numaradayız. Değer iki bin on dört dedi. Bakın, tek tırnak ile yazdığımız zaman bunu değişken olarak almıyor. Herhangi bir yazı gibi alıyor. Bunu şu şekilde yazalım. Eğer echo'da tek tırnak kullanılırsa değişken değil yazı string olarak kabul edilir. Şimdi burasını yoruma çeviriyorum. Aşağıya geliyorum ve bir sonrakine geçiyorum.